Arkadaşlar bu bölümde aldehit ve ketonlarla alakalı üniversite sınavlarında çıkmış soruların çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir molü dört mol oksijen ile tam yanınca normal şartlar altında altmış yedi nokta iki litre karbondioksit ve karbondioksitin mol sayısına eşit mol sayıda H iki O verir. Arkadaşlar bu organik bileşiğimiz yanıyor. Karbondioksit ve H iki O veriyor. Normal şartlar altında karbondioksitin litresi altmış yedi nokta iki litre. Mol sayısı eşittir hacim bölü yirmi iki nokta dörtten üç mol. Dolayısıyla karbondioksit açığa çıkıyor. Buna eşit miktarda da su açığa çıktığı söyleniyor. üç molde su açığa çıkıyor. Organik bileşiğin bir molü dört mol oksijenle yakıldığında ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu bulduğumuz mol sayılarını katsayı olarak yazıyorduk reaksiyonda. Dolayısıyla organik bileşiğimizin formülü üç tane karbon, altı tane hidrojen, oksijenleri saydığımızda altı, dokuz, sekiz tanesi burada, bir tane oksijen şeklinde. Yani aldehit ve ketonların genel formülünü C N H iki N O'dur. Bunu elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C üç H altı O C şıkkıdır. Arkadaşlar ikinci soruda ketonlar için aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir diyor. Doğru değildir. A şıkkı eritkendirler. Hemen ketonlardan aseton aklımıza gelsin arkadaşlar. Aseton C H üç, C çift B O, C H üç. Bütün bayanların oje çözücü olarak kullandığı bir sıvıdır aseton. Dolayısıyla eritken, yani iyi bir çözücüdür aseton. Dolayısıyla ketonlara eritkendir diyebiliriz. A şıkkı doğrudur. Katılma ürünleri verirler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ketonlarda karbonil grubu, karbon oksijen çift bağı var. Dolayısıyla organik bileşiklerde çift bağlara katılma reaksiyonları gerçekleşir. Katılma ürünü verirler ifadesi doğrudur. Sekonder alkollerin oksitlenme ürünüdür. Arkadaşlar sekonder alkoller bir basamak yükseltgendiği zaman ketonlar oluşuyor idi. Sekonder alkollerin bir basamak yükseltgenmesinden ketonlar oluşur. C şıkkı da doğrudur. İndirgendir ifadesi yanlıştır. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Karbonil grubu içerdiklerini zaten söylemiştim. Karbonil grubu ihtiva ederler. Arkadaşlar ketonlar daha bir üst bileşiğe yükseltgenemiyorlar. Ondan dolayı yükseltgenme tepkimeleri olmadığı için indirgen değildirler ketonlar. Bunun için de D şıkkı yanlıştır.
Arkadaşlar üçüncü sorumuzda aşağıdaki denklemlerden hangisi doğru değildir? Özellikle şunu vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bu çokça sorulan bir ifade. Aldehitler ve alkinler. Alkinlerde de üçlü bağ içeren karbon atomlarında hidrojen içeren alkinler. Dolayısıyla bunlar amonyaklı gümüş nitrat veya amonyaklı bakır bir klorür çözeltileri ile reaksiyona girerler. Dolayısıyla arkadaşlar bir aldehit verilmiş, bir de aldehitimiz reaksiyona girer. C O R H. Bunlar da e, reaksiyona girerler. Aldehitlerin reaksiyonları neticesinde e, ayna yapımında kullanılan gümüş çözeltisi elde edilirken alkinlerin reaksiyonları neticesinde beyaz çökelek veya renkli çökelekler elde edilir. Katı maddeler elde edilir arkadaşlar. Dolayısıyla birinci reaksiyonumuz gümüş oksitin aldehit ile olan reaksiyonu e, organik asite ve gümüş elementine dönüşüyor. Bu da ayna yapımında kullanılıyor. İkinci reaksiyonda arkadaşlar hidrojen ile gerçekleşen reaksiyonlar indirgenme reaksiyonlarıdır. Hidrojen atomunun bir tanesi oksijene bağlandıktan sonra diğeri de karbona bağlanarak primer alkolleri oluştururlar. Dolayısıyla aldehitler indirgendiğinde primer alkoller oluşur. B şıkkındaki reaksiyonumuz gerçekleşir arkadaşlar. C şıkkındaki reaksiyonumuzda arkadaşlar ketonların sodyum bisülfit ile vermiş oldukları reaksiyonlar. Ketonlar da sodyum bisülfit ile bu reaksiyonu gerçekleştiriyorlar. Şu şekilde gerçekleşiyor. Sodyum artı bir iyonu oluşurken S O üç de karbon atomuna bağlanıyor ve bu reaksiyon da gerçekleşiyor. D şıkkındaki bileşiğimiz arkadaşlar ketondur. E, gümüşle, gümüş oksitle reaksiyona girdiğinde e, girmez. Ketonlar gümüş oksitle yani Fehling e, çözeltisiyle, Tollens çözeltisiyle veya Benedict çözeltisiyle reaksiyona girmezler. Yan tarafta da söylediğim gibi bunlarla reaksiyona girenler gümüşle, bakır bir klorür çözeltisiyle ve Benedict çözeltisiyle reaksiyona girenler aldehitler ve alkinlerdir. Arkadaşlar ketonlar reaksiyona girmezler. D şıkkındaki bu reaksiyon gerçekleşmez. E şıkkında aldehitlerin yükseltgenme tepkimesi, oksijenle gerçekleşen tepkimeler yükseltgenme tepkimelerimizdir. Dolayısıyla aldehit burada organik asite yükseltgenmiştir. E şıkkındaki reaksiyon da gerçekleşir. Arkadaşlar aldehitler indirgendiğinde primer alkoller, yükseltgendiğinde organik asitler oluşur. Aldehitlerle alakalı, aldehit ve ketonlarla alakalı reaksiyonlarla alakalı bilmemiz gereken en, en iyi, en önemli reaksiyon ise aldehitlerin e, Tollens, Fehling ve Benedict çözeltileriyle reaksiyon verdiği, ketonların bu reaksiyonu vermediği reaksiyonlardır arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır.
Arkadaşlar dördüncü sorumuzda bir adlandırma var. Aşağıdaki maddelerden hangisi indirgendiğinde iki pentanol elde edilir? Dolayısıyla arkadaşlar iki pentanol bileşiğini elde edeceğimize göre ben hemen yan tarafa iki pentanol bileşiğini yazmak istiyorum. C H üç, C H, ikinci karbon atomunda O H grubu bağlı olacak. Pentan dediğine göre toplam beş tane karbonumuz olacak. C H üçe kadar geldik. iki pentanol bileşiğimiz budur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci karbon atomunda O H grubumuz var ve bir sekonder alkol. O H grubunun bağlı olduğu karbonda bir hidrojen veya iki tane radikal grup bağlı bir sekonder alkol. Sekonder alkoller yükseltgendiğinde biz biliyoruz ki arkadaşlar neler oluşur? Ketonlar oluşur. O zaman ketonlar da indirgendiğinde biliyoruz ki neler oluşacaktır? Sekonder alkoller oluşacaktır. O zaman bizim bu bileşiğimiz arkadaşlar keton olmak zorunda. A şıkkı olamaz diyoruz. E şıkkı olamaz diyoruz. Ee, diğer şıklarımızı inceleyelim arkadaşlar. B şıkkını incelediğimizde üç numaralı karbon atomunda karbonil grubumuz var. Bu bileşiğin adı üç pentanondur. üç pentan on. Dolayısıyla bu bileşiği indirgersek elde edeceğimiz bileşiğin adı ise üç pentanol olur. Buradaki karbon atomu O H grubuna dönecek. Buraya da hidrojen bağlanacaktır. C şıkkı sorunun doğru cevabıdır arkadaşlar. İkinci karbon atomunda karbonil grubumuz yer almaktadır. Dolayısıyla bu bileşiğin adı iki pentanondur. iki pentan on. Bu bileşik indirgendiğinde ise arkadaşlar iki pentanol elde edilecektir. Burada O H grubuna dönüşürken bu karbon atomuna bir tane hidrojen gelip bağlanacaktır. Sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. D şıkkında da yine ikinci karbon atomunda karbonil grubumuz yer alıyor. Fakat bir de asit grubumuz var. Bizim aradığımız iki pentanol bileşiği. Dolayısıyla burada önce keton grubunun indirgendiğini düşünecek olursak elde edilecek bileşiğimiz bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dördüncü karbon atomunda O H grubu olduğundan dolayı arkadaşlar dört oksi, dört oksi pentanoik asit olacaktır. Bu bileşiğin adı. Pentanoik asit bileşiği elde edilecektir diyoruz. Dolayısıyla D şıkkı da olamaz, B şıkkı da olamaz. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Arkadaşlar beşinci sorumuzda şu dört soruda da üzerinde çokça durduğum bir ifade. Aldehitlerin e, gümüş artı bir gümüş ile vermiş oldukları reaksiyonlar, Tollens veya Fehling çözeltileri veya Benedict çözeltileri ile vermiş oldukları reaksiyonlar. Bunun sonucunda aldehitler organik asite yükseltgenirken gümüş oluşur. Oluşan gümüş de ayna yapımında kullanılır. İfadelerini kullandıktan sonra sorunun çözümüne geçiyorum. Yukarıdaki denkleme göre iki nokta iki gramı on nokta sekiz gram gümüş açığa çıkaran aldehit.
on nokta sekiz gram gümüş açığa çıktığına göre arkadaşlar açığa çıkan gümüşün mol sayısı on nokta sekiz bölü yüz sekizden sıfır virgül bir moldür. Dolayısıyla gümüşümüz sıfır virgül bir mol açığa çıkmıştır. Aldehit aşağıdakilerden hangisidir dediğine göre bir mol aldehitten sıfır iki mol gümüş açığa çıktığına göre sıfır virgül sıfır bir molden sıfır virgül bir molden sıfır virgül sıfır beş mol aldehit reaksiyona girmelidir. sıfır virgül sıfır beş mol aldehitimiz de arkadaşlar iki nokta iki gram geliyormuş. Dolayısıyla molekül ağırlığı ne kadardır diyeceğiz. Buradan aldehitimizin molekül ağırlığı iki nokta iki bölü sıfır virgül sıfır beşten arkadaşlar kırk dört gram bölü mol çıkar. Aldehitimizin molekül ağırlığı kırk dört gram bölü mol çıkar. Şıklardan molekül ağırlığı kırk dört olan aldehitimizi işaretleyebiliriz. A şıkkındaki aldehitimize baktığım zaman on iki, on altı daha yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. A şıkkı olmaz. yirmi dört karbonlardan geliyor. on altı oksijenden geliyor. dört de, e, hidrojenlerden geliyor. Dolayısıyla kırk dört çıkıyor. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. C şıkkını incelediğimizde otuz iki oksijenler, iki tane oksijen atomu var. E, yirmi dört de oradan geldiği için bir kere kırk dördü geçiyor. D şıkkı üç tane karbon var otuz altı, bir oksijen var kırk altı elli iki olmaz. E şıkkı zaten dört tane karbon var kırk sekiz yapıyor. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Arkadaşlar altıncı sorumuzda aşağıdaki bileşiklerden hangisi Fehling ayracında bakır artı ikiyi indirger? Üzerinde yine çokça durduk, çokça söyledik arkadaşlar. Tollens, Fehling, Benedict çözeltileriyle reaksiyona girenler, alkinler, alkinlerde de üçlü bağ içeren karbon atomunda hidrojen olması gerekli. Yani şu şekildeki alkinlerimiz ancak reaksiyon veriyor. Bunlar da katı halde dibe çöken bileşikler oluşturuyor. Diğer türlü e, aldehitler reaksiyon verir. Aldehitler de bunu indirgeyerek organik asite dönüşürler. Sorunun doğru cevabı arkadaşlar A şıkkıdır. A şıkkındaki bileşiğimiz e, etanal, e, formaldehittir yani. A şıkkında doğrudur. B şıkkındaki bileşiğimiz ketondur arkadaşlar. Dolayısıyla ketonlar bu reaksiyonu vermezler. E, C şıkkındaki bileşiğimiz bir eter bileşiğidir. Bu reaksiyonu vermezler. D şıkkındaki bileşiğimiz bir alkoldür. Alkoller yine bunlar reaksiyona girmezler. Alkendir E şıkkındaki bileşiğimiz. Yine bunlar e, Benedict, Fehling veya Tollens ayracı ile reaksiyona girmezler. Sorunun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar yedinci sorumuzda doksan gram glikol ve formaldehit karışımı aşırı miktarda sodyum metali ile tepkimeye sokulduğunda kırk altı gram sodyum metali harcanarak hidrojen gazı açığa çıkartıyor. Ben iki bileşiğin de formülünü yazmak istiyorum. Arkadaşlar formaldehitimiz tek karbon atomu içeren şu yapı. E, glikol bileşiğimiz ise bir polialkol yapısında iki tane O H grubu içeren etan diol bileşiği de glikol bileşiğimizdir. Bu aşırı miktarda sodyum metali ile tepkimeye sokulduğunda arkadaşlar sodyum metali ile aldehitler reaksiyona girmezken alkoller reaksiyona girer. Dolayısıyla glikol sodyum metali ile reaksiyona girecektir. Sodyum metali ile reaksiyonu neticesinde O H grubundaki hidrojenler bileşikten ayrılarak hidrojen gazına dönüşecektir. Reaksiyonu denkleştirdiğimizde şu şekilde bir reaksiyon elde ederiz. kırk altı gram sodyum metali harcanıyormuş. kırk altı gram. Dolayısıyla bölü yirmi üçten iki mol yapar. iki mol sodyum metali harcandığına göre bir mol de glikol harcanmıştır. Evet, bu karışımdaki formaldehitin miktarını arıyoruz. bir mol glikol, glikolün molekül ağırlığı kadar kütleye sahip olacaktır. iki tane karbon var yirmi dört, iki tane oksijen var otuz iki, iki, dört, altı tane hidrojen var altı. altı, on, on ikinin ikisi elde var bir, altmış iki gram bölü mol. Dolayısıyla glikolden altmış iki gram var. Başlangıçtaki karışımımız doksan gram olduğuna göre altmış ikisini çıkarttığımız zaman yirmi sekiz gram formaldehit bu bileşiğin yapısında yer alacaktır arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Arkadaşlar sekizinci sorumuzda on nokta dokuz gram etil bromürden. Hemen ben etil bromürü kenara not olarak alayım. C H üç, C H iki B R. Önce alkol, daha sonra da aldehit elde ediliyor. Elde edilen aldehit kaç gramdır? Bundan alkol elde etmek istiyorsam sodyum hidroksit, potasyum hidroksitle reaksiyona sokacağım. Buradan da etil alkolümü elde edeceğim arkadaşlar. Artı sodyum bromür açığa çıkacak. Elde ettiğim etil alkolü ise, etil alkolü ise yükseltgeyerek e, aldehite dönüştüreceğim. Bir basamak yükseltgendiğinde aldehit oluşur. Dolayısıyla oluşan aldehitim de e, asetik asitin aldehiti asetaldehit veya etanaldir. Reaksiyonlarımı yazdım. on nokta dokuz gram etil bromürden yola çıktığımıza göre mol sayısı eşittir on nokta dokuz bölü C H üç C H iki B R'nin molekül ağırlığını hesaplamamız gerekiyor. Hesapladığımızda Brom seksen, iki tane karbon var yirmi dört, beş tane hidrojen var. beş dediğimiz zaman arkadaşlar yüz dokuz çıkar. Buradan sıfır virgül bir mol etil bromür reaksiyona giriyor. sıfır virgül bir mol etil alkol oluşuyor. sıfır virgül bir mol etil alkolden de sıfır virgül bir mol etanal oluşuyor. Elde edilen aldehit kaç gramdır diyor. sıfır virgül bir mol eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. iki tane karbon var yirmi dört, bir tane oksijen on altı, dört tane hidrojen var. on dördün dördü elde var bir, kırk dört. Dolayısıyla elde ettiğimiz aldehitin kütlesi arkadaşlar dört nokta dört gram çıkar. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzda bir organik maddenin sıfır virgül bir molü tamamen yandığında sıfır virgül iki mol karbondioksit oluşmaktadır. Arkadaşlar sıfır virgül bir molden sıfır virgül iki mol karbondioksit açığa çıktığına göre bir mol organik bileşiği yaktığımız zaman iki mol karbondioksit açığa çıkar. Bu da bu bileşiğin yapısında iki tane karbon olduğunu gösterir arkadaşlar. Evet. Hangisi olamaz diyor. Dolayısıyla A şıkkı olabilir. iki karbon gözüküyor. B şıkkında olamaz. Çünkü üç tane karbon var. Bir keton bileşiği B şıkkı olamaz. C şıkkında iki tane karbon, E şıkkında iki tane karbon, D şıkkında da iki tane karbon elementi var. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde onuncu ve son sorumuz. Kaba formülü C iki H dört O N ve buharının normal şartlardaki yoğunluğu üç nokta dokuz gram bölü litre olan bir maddenin diyor. Dolayısıyla kaba formül verilmiş. Kaba formül C N H iki N O, yani aldehit ve ketonların genel formülü. Hemen buradan bir yorum yapabil-, yapabiliriz. Normal şartlardaki yoğunluğu da üç nokta dokuz verildiğine göre arkadaşlar ne diyeceğim? Yoğunluk eşittir gram miktarı bölü yirmi iki nokta dört litre. Kabın hacmini yirmi iki nokta dört litre alırsam bunun bir molünün ağırlığını bulmuş olurum. Kısacası bu aldehitin molekül ağırlığını bulmuş olurum arkadaşlar. Dolayısıyla üç nokta dokuz çarpı yirmi iki nokta dört dediğimiz zaman seksen yedi nokta otuz altı sonucunu oluştururuz. Yani yaklaşık olarak molekül ağırlığımız seksen yedi seksen sekiz civarında bir şey. Bu tarz sorular, yaklaşık alabileceğimiz sorular arkadaşlar. E, alkol ve eterlerde de gördünüz, karşımıza çıkabiliyor. Burada da yine aynı şekilde çıktı. Şimdi üç tane de öncül verilmiş. Bu öncülleri de kullanarak bileşiğimizin hangisi olduğunu tespit edelim.
bir molünün sodyum ile reaksiyonundan sıfır virgül beş mol hidrojen açığa çıkartacağına göre arkadaşlar bu bileşikte bir tane O H grubu veya asit grubu olmak zorunda. Birden fazla O H grubu olursa sıfır virgül beş mol hidrojen çıkmaz. Kaç tane O H grubu varsa oradaki hidrojen açığa çıkacağı için o kadar yarım mol hidrojen açığa çıkacaktır. Bir kere arkadaşlar sorunun A şıkkının yanlış olduğunu görüyorsunuz. Yani verilen bileşiğe dikkat ederseniz C H iki hidrojene, hidrojen de tekrar karbona bağlanmış. Burada ya baskıda bir hata var veya bu şekilde verilmiş, A şıkkı direkt yanlıştır diyebiliriz. B şıkkına geçtiğimiz zaman bir tane O H grubumuz var. Birinci öncülü sağlıyor. Birinci öncülü sağlıyor. C şıkkında iki tane O H grubumuz var. Bir hidrojen buradan, bir hidrojen buradan, yarım buradan, yarım buradan. Dolayısıyla bir mol hidrojen gazı açığa çıkartacaktır sodyum metalimiz. Onun için C şıkkı yanlıştır. E şıkkına baktığımızda arkadaşlar iki tane O H grubu içerdiği için yine bir mol hidrojen gazı açığa çıkacaktır sodyum ile reaksiyonundan. Yine E şıkkına baktığımızda arkadaşlar iki tane alkol grubu O H grubu içerdiği için bir mol hidrojen gazı çıkartacaktır. E şıkkı da D şıkkı da bundan dolayı yanlıştır. Gördüğünüz gibi sadece birinci öncülü kullanarak sorumuzu teyit etti, çözmüş olduk. E, molekül ağırlığıyla da karşılaştırdığımızda sağlamamızı da yapmış oluruz. Yükseltgendiğinde bir asit oluşturuyor. E, yükseltgendiğinde bir asit oluşturuyor ise arkadaşlar o zaman yani burada aldehit grubu içermesi gerekiyor. Yükseltgendiğinde bir asit oluşturuyor ise aldehit grubu içermesi gerekiyor. Çünkü çinko ile reaksiyon vermiyorsa zaten asit grubu olmayacak bu bileşikte. Zaten şıkların hiçbirinde asit grubu yok. Alkollerde çinko ile reaksiyon vermiyor. Burada bir yükseltgenmede sıkıntımız var. Çünkü B şıkkında gördüğünüz gibi O H sekonder alkol grubuna bağlı. Bunu da yükseltgediğimizde bu da karbonil grubuna dönüşecektir. Yine keton grubuna dönüşecektir. Dolayısıyla B şıkkındaki ne oluyor arkadaşlar? Yükseltgenemiyor. Yani bu soruda e, doğru cevabı bulamadık kısacası. E, Ama A şıkkı eğer düzgün verilmiş olsaydı, yani büyük ihtimalle ben baskıda bir hata var diyorum. C H O H, yani burada bir O H grubumuz var. C H ikiden sonra C çift bağ O H şeklinde verilmiş, yani aldehit grubu verilmiş olsaydı bize, bu şekilde verilseydi o zaman A şıkkı sorunun doğru cevabıdır diyecektik. Çünkü aldehitler yükseltgendiğinde organik asitleri oluştururlar. Aldehitler çinko ile reaksiyona girmezler. Bir de bunu molekül ağırlığıyla teyit edelim. Ondan sonra burada baskıda hata var yorumunu yapalım. dört tane karbonumuz var, kırk sekiz gram. iki tane oksijenimiz var, otuz iki gram. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de hidrojenimiz var arkadaşlar. yetmiş, seksen, seksen sekiz çıktı. Gördüğünüz gibi molekül ağırlığımızda yaklaşık bulduğumuz molekül ağırlığına denk geldiğine göre arkadaşlar bu soruda baskıda büyük ihtimalle bir hata var. Şuradaki ifadede bir hata var. Sorunun doğru cevabı A şıkkıdır demek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Yine soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.